Okulda başlayan bu kavgalar acıyla bitti. Dil yarası yürek yakar. Canım acıdı zamanla dindi. Gördüğüm şeyler dokundu kanıma, kabuslarım oldu. Sövdüğüm kimseler şimdilerde en iyi dostum oldu. Kördüğüm oldu insanlar, ortamlar ortamcık doldu. Öldürür beni yalaka gençliğim. Ah be oğlum, karı kız muhabbetinde. Unut sen halini lan, istediğin küfür bas moruk ama bir dinle IC'yi. Anlatmak istediğim az şey var, dinle öğren. Yaşam bir nimettir, sınavdır, gerisi cennettir. Cehennem gerçek hayattır, yaşam zordur çünkü ölüm kolaydır homie, ölüm huzurdur çünkü. Diyebilirsin sen kimsin ki bana ders vereceksin, verdiğim dersin ödevi yok, hayatı sen bileceksin. Hayat kumardır, oyna 21 tutmaz blackjack. Hayat kader senindir, evrendedir tek gerçek. Öğretmek için hiç gerek yoktur öğretmene. Okuldan attılar ama devam ettim öğrenmeye. Okumamak belki öğretmişti bana okumayı. Yazdığım her rhyme'le geldi aklıma bir okul anım. Tuvalette sigara içerken edilen muhabbetler, ölüm anında Azrail'le yapılan sohbetler. İkisi aynı, arada fark yok, zil çalar öğretmen gelsin. Günaydın çocuklar, sağ ol hocam, başlar hayat dersi. Öyle şeyler söylenir ki gerçek olsa yalan dersin. Hayat zordur öğretilsin, benden sana hayat dersi. Öyle şeyler söylenir ki gerçek olsa yalan dersin. Hayat zordur öğretilsin, benden sana hayat dersi. Öğretmenimiz şeytan koyar ödevin adını kin ve nefret. Gördükleriniz ey çocuklar, emin olun ki sizi delirtecek. Öğretmenime karşı çıktım, ben özgürüm, köle miyim ben? Kravatı takmazsan seni bir daha görmeyeyim lan. Sonra dedim boş ver okulu, mahpuslardan farkı yok. Anladım ki hayatımın cehennemden farkı yok. Gelecek kaygısıyla az mı ağladım ben yere çöküp de karımı ve çocuklarımı yaşatırım bu çöplükte. Ancak fark ettim ki bu bir sınavmış, almışım bir beş.
Takdirimse Tanrı'dan, bu takdir yedinci cennete eş. Birden öğretmen sokaklar oldu ki okuldan zordu. Küçük beyinler yanlış bilgi dolu, zihinler yorgun, omuzlar çökmüş, düz bir sırt gösterin bana. Robotik bir gülücük konmuş yazık suratlara. Yazık bu canlara, neymiş onlar gelecekmiş. Gömleği içine sokmazsa iyi bir tokat gelecekmiş. Defterim akciğerim, kalemim ise sigara dumanı. Ciğerlerde kara lekeler anlatır şu boktan yaşamı. Dualarımda Tanrım uzak tut beni hocalardan. Şimdi öç istiyorum, İstediğim meslek hoca olmak. Müzik işinde çabalamak üniversite sınavı gibidir dedim ya.